Evet, herkese yepyeni bir güne selamlar. Hayırlı, e, işte bugün bayramın arefesi, arefe birinci günü. Memlekete geldik. Kars, Digor, Celal Köyü. Benim doğayı sevdiğimi yani hepiniz biliyorsunuz zaten. Az çok takip eden bilir. Memleketimdeyim. Güzel mi güzel bir köy. Bakın arkada güzel Kars, Digor, Celal Köyü şu. Şu yukarıdaki dağ Yaylıca Dağı. Bugün hava biraz bulutlu çünkü bu akşam ve yarın yağmur gösteriyor. Yani bugün memlekete geldim. İlk yani Kars'a girdiğimde, e, Kars'tan Digor'a, Digor'dan bizim köye girdiğimde falan yanımdaki arkadaşlar da var, yani köyden birileri vardı. Falan dedim ki bizim millet dedim yani şükretmesi gerekir. O kadar şükretmesi gerekir ki hatta birinin, çünkü herkesin maddi durumu gerçekten iyi. Herkes e, en az yani böyle bir adak adayabilir ya da bir işte e, güzel onun niyetine sadaka verebilir ya da işte bir yetimi, bir öksüzü ya da bir şeyi doyurabilir. Çünkü neden? Çünkü biliyor musun? Biliyorsunuz ki geçen sonbahardan itibaren ülkemizde son derecede, zaten geçen yaz kurak bir hava vardı. Aşırı derece bir kurak hava vardı. Yani saman yoktu, ot yoktu, yem yoktu. Üstüne işte döviz arttı, altın arttı, her şey böyle alt üst oldu. Yani bir nevi e, çok kötü bir süreçten geçtik ama Allah'a şükür baharla birlikte, biraz rüzgar esiyor. Baharla birlikte böyle bir bolluk, bereket, yağmurlar, yağışlar. Yani böyle bak on iki yıldır ben buradayım, biz buradayız ama hiçbir yılda bu kadar verimli tarlaların boylarının işte bu kadar olduğunu, verimli olduğunu ben hayatımda görmedim. on iki yıldır ben burada görmedim. Bu arada benim civan perçemlerim, civan perçemleri seviyorum. Tüketiyorum. Bak bunlar aynı zamanda hayvanlarımıza da, bizim kuzulara da vereceğim. Yapınca sizlere göstereceğim inşallah. Yani şükretmek gerekir, şükretmek gerekir. Biraz esiyor çünkü bulutlar artmaya başladı, art, arttığı için yağmur şey yapacak. Buradayım. Eskiden yaz gelince, yani karlar bittikten sonra burası da yerlerde görüyorum. Size biraz eski yerlerimi anlatacağım, göstereceğim. Böyle çok muazzam yerler var. Harbiden çok muazzam yerler var. Allah, yani şöyle şunu demek isterim. Bu güzeli gören Bunları gören bir göz, duyan bir kulak, bunları algılayan bir tadan bir ağız, bir dil iman etmiyorsa ben ondan şaşarım. Onun akıl yoksunluğu olduğunu şey yaparım. Hani Kur'an-ı Kerim'de de derler, der ya Rabbimiz. Kur'an'ı ancak akıl sahipleri anlar. Akıl sahiplerine indirilmiştir. Çünkü e, aynı zamanda hani namaz kimlere farzdır? Bir tane bir birisine de işte akıl sahiplerine. Yani bu şeyleri görüp e, görüp de daha halen daha görmemezden gelenler aklından şaşarım. Akıl yoksunu diyebilirim. Hiç kusura bakmayın. Lafımı da sokar. Bak burada bir tünel var. Yani bir tünel diyorum. Bir köprü. Biz buralarda hayvan otlatırdık. Hayvanlarımız buralardan gelirdi. Şu dağlardan, şu taşlardan. Otlatırdık da otlatırdık böyle. Güzel mi güzel. Muazzam görüntüler, muazzam şeyler. Tepeye çıkacağım. Biraz estiği için oraya çıkmıyorum. Aşağıda e, pembe, mor şeyler var. E, tarlalar var. Şu ta aşağıda. Var zaten. Neredeyse beş altı yıldır burada hizmet veriyor. Erzurum, Erzurum, Erzurum'a alıştım ki insan Erzurum diye geliyor. Kars, Digor, Celal Köyü. Hoş, hoş. Şu güzelim e, çiçeklere, güzelliklere baksanıza, bak şöyle şöyle. Aynı zamanda bizim köy. Bizim köy orası kardeşim. Aynı zamanda fotoğraf çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Fotoğrafımı çekerim, lafımı sokarım diyorsun ha. Yani ben doğayı seviyorum çünkü doğaya çıktığımda böyle tefekkür ediyorum. Tefekkür etmeyi, bana tefekkür etmeyi aslında öğretiyor. Ondan dolayı keyif alıyorum, huzur alıyorum. Hatta e, bunun öncesinde ben sevdiğimle, yani nişanlımla konuşuyordum. Dedim bir kapat dedim. Bir kapatabilir miyim dedim. Direkt kapata diyemiyorsun. Bir kapatabilir miyim dedim. Seni arayacağım dedim. Şu güzeli bir çekeyim dedim. Sağ olsun izin verdi. Bakın şöyle bir mor, güzel mi güzel şeylerin içerisinde. Hoş mu hoş. Şöyle bu güzelliklere baksana.
Ya, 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 ya. Allah'ım sana hamdolsun. Yarın bayram, yarın Kurban Bayramı. Kurban Bayramımızı eda edeceğiz. Kurbanımızı tuttuk evde şu anda. Yani sabah camide de imam yok. Köyde imam yok. Düşünebiliyor musunuz? Köyde imam yok. Yarın nasıl kılınır ya da kılınacak mı bilmiyorum. Ha ben kıldırırım. Yani bana kıl, de, kıl deseler kıldırırım. Kılmayı biliyorum. Kıldırmayı da biliyorum. Yani kıldırırım. Bakalım yarın ne oluyor? Biz de hep beraber bekleyeceğiz. Öyle değil mi? Beyaz şeylerle, cihan perçemleriyle topladım böyle güzel mi güzel, hoştur hoş. Ha, ya hayat çok güzel. Yani düşünebilen, ne bileyim, e, bunu hissedebilen kişiler hayatından lezzet alır. Sen şükretmedikçe lezzet alamazsın. Bundan hiç e, şey yapmasın. Yani kendini yormana gerek yok. Hapşıracağım. Hapşıramadım. Ya hava biraz esiyor. Şu anda esiyor. Ama ben bu manzara karşısına böyle ne bileyim biraz oturmak isterim. Ondan sonra gideceğim. Hayat güzel. Hayat güzel. Yaşamasını bilenlere, yapabilenlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın inşallah. Ben daha yolum var. Eve gideceğim daha. Daha e, Kars Digor Celal Köyü'ne gideceğim bak burada. Burada. Kars'ımız, Digor'umuz, Celal Köy. Celal Köyümüz. Sağlıkla kalın, güle güle kalın inşallah.